Evet, bu yeni şiirlerimden biri, pek hafızamda yok. Işığın yansıdı içtiğim suya. Vah yüzünün mehtabını sevdiğim. Aşk bade bu sende yakmış bu suya. Sarhoşunum, şarabını sevdiğim. Tam savdım sanırken sevda sıramı, aklımla yeniden açtın aramı. Rabbim helal eyler böyle haramı, günahını, sevabını sevdiğim. Kâhı meyhanede kadeh çınlattın, kah aldın eline sazı inlettin. Kah tuti dilinle mevlüt dinlettin. Mızrabını, mihrabını sevdiğim. Gönlümde sevinç var, fikrimde hüzün. Kesilmiş olmasın kimseyle sözün. Göz göze gelince al basar yüzün. Edebini, adabını sevdiğim. Sen mi yürüyorsun, yer mi oynuyor? Attığın her adım beni çiğniyor. Bastığın yerlerden sular kaynıyor. Serabını, türabını sevdiğim. Yerinde kotrayım, yelken forayım. Vuslata rıhtımı kimden sorayım? Aşkının gölünde alaborayım. Giriftarım, girdabını sevdiğim. Gözünün önünde yoksa gereğim, gözünün önünde yoksa gereğim, yık kaşını, cenazemi göreyim. Bakışının emir eri yüreğim, can evime hitabını sevdiğim. Kıbleden başkaca yön seçmeyenim, namazdan niyazdan vazgeçmeyenim, besmele çekmeden su içmeyenim, Allah'ın kitabını sevdiğim, Allah'ın kitabını sevdiğim.